Merhaba arkadaşlar. Bugün Can'la boyama yapacağız, değil mi Can?
Bu yeşil.
Yeşil. Tamam, bakalım şimdi neyimiz var? Evet, bir Şirinler kitabımız var. Ondan sonra kendi gibi şirin bir kitabı var, değil mi Can?
Evet.
Ay masada bir neyse burası rahatmış. Şimdi arkadaşlar şirin açık mavi.
Bu açık mavi.
Tamam, şimdi Şirinler sayfamızı çeviriyoruz ve kendimize uygun.
Anne yapma yapma.
Hangisini seçiyorsun? Hangi sayfa?
Şu.
Bu neymiş?
Bunu şişme bunu.
Bunu boyadık ya az önce. Bence güzel bir sayfa boyayalım. Arkadaşlarına nasıl boyama yapılıyor görsün. Şimdi seç bakalım bir sayfa. Bu Şirine. Evet, Şirine'yi hangi renklerle boyayacağız Can? Evet, maviyle daldık Şirinlere. Hangi renkli boyuyorsun oğlum? Yeşil. Tamam, ben sana yardım edeyim mi?
Ya, evet.
Yardım istersen ben Şirine'nin şapkasını yeşille yapacağım arkadaşlar.
Kırmızı saçı mor yapacağım.
Ne yapacaksın?
Mor.
Mor mu? Neyse, mor bir şirine göreceğiz. Hayalinizde göremeyeceğiniz mavi şirinleri biz değişik renklerde boyuyoruz, değil mi oğlum?
Kum mavi. Anne yapma, boya boyasana.
Şapkasını boyuyorum işte. Ondan sonra
Senin ayağım.
ne sakıncası mı var acaba?
Yok.
E tamam, ne oluyor? <laughs> Evet arkadaşlar. Dayanamadım. Can'a bir tutu yaptım. Şimdi o zaman ben başka bir şey mi boyayayım? Ne boyayayım aslanım?
Tamam.
Dur ben şimdi bir renk seçeyim.
Ben bir çizeceğim.
Şirinler dedin mi aklına?
Aa, aldım.
Pembe gelir. Sen ne aldın? Gri mi?
Hayır, altın aldım.
Altın. Oo, Şirine altın mı olacak?
Evet.
Gri yok, gri şaşkın. Ben şimdi şuradaki Şirine'nin, ay hep bu saçını yaptım. Neyse, pembe. Zaten Şirine 2014 yılında olsaydı pembe olurdu saçları, değil mi Can?
Bir anne, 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 anne.
Olmaz mıydı pembe?
Ama teyzesi odada.
Bence pembe olurdu.
Hayır, yeşil olur.
O zaman pembe saçına mor kukuleta.
Mavi, açık mavi.
Evet, şapkasını da mor yaptı. Morlu pembeli ve Can bana yardım ederekten maviye boyadı.
Bak, mavi oldu.
Arkadaşlar az önce biz bir şeyle oynadık, siz görmediniz. Saat ve zaman diye. Şimdi burada çok değişik bir kitap bu. Gerçi Can'ın biraz büyümesi lazım. Ama o kadar eğlenceli bir kitap ki. Mesela buralarında böyle açıyorsunuz. Mesela burada diyor ki, şimdi diyor sen diyor mesela burada bir el feneriyle de yapabilirmişsiniz portakalla.
Dedem, anne.
Güneş buradayken gündüz oluyor. Can'ın arabası buradayken gece oluyor. Veyahut da işte burada
Anne sabah oluyor.
sabah oluyor ve akşam oluyor. Mesela burası öğlen, burası gece yarısı.
Sabah oldu.
Yani çok güzel bir kitap. Bunu ben size bir ara tanıtacağım. Gerçekten çok eğlenceli, böyle içinden şeyler çıkıyor. Böyle açıyorsunuz.
Bak.
Evet.
Saat.
Böyle bir dakika, şurada yaparsan saat oluyor böyle. İşte saat kaç geçe geçe geçmeye. Tabii bu 4-5 5 ile 7 yaş arası için uygun bir kitap olduğu için ablasının bunları saklayacağız. Ve ileride sizinle paylaşacağız.
Ben ekmek istiyorum.
Ama çok güzel bir kitapmış yani, edinebilirsiniz. Burada ne var? Oo bak.
Aslanlar.
Aslanlar, kaplanlar kaç dakika? 3 dakika, 15 dakika. Neyse gösterelim. Saat ve Zaman diye güzel bir kitap. Mikado çocuğun yayınladığı illüzyonlu güzel kitapları da var daha başka.
Anne, baksana.
Neyse evet, gelelim boyamamıza Can. Ne boyadın? Şimdi boyayıp üstünden arabayla mı geçiyorsun oğlum?
Evet.
Çok yaşa, iyi yaşa, güzel yaşa. Tamam, o zaman sayfayı değiştiriyoruz bakalım.
Bu
Hop, bum.
bulut yapacağım.
Oo, yapalım.
Ben
Bu
bulut. Ben bulut yapacağım.
bulut mu yapacaksın? O zaman dur bir bulut bulalım.
Evet.
Ne, burada hediye paketi var. Balonlar var Can. Balonları
Hayır, ben bunun için diyorum.
neden istemiyorsun?
Bulut diyorum. Bulut.
Bulut nerede kaldı ki ya? Bulutu kaybettik. Oyuncak ayılar var.
Yok. Hayır.
Bakayım ne o? Bu. Şaşkın Şirin.
Hayır.
Hah, taksi. Bu.
Evet.
Tamam, bulutları bulduk. Taksi ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki sarı. Bulutları ne yapıyoruz Can?
Böyle mavi yapıyorlar.
Tabii ki mavi. Hemen ben bunu sarı yapıyorum.
Aa!
Pardon, buraya ayağımızı koyalım. Taksi. 11. gezegen şirinler. Bu taksinin üstüne şirinleri çiz diyor.
Bu bulut.
Bu taksinin üstüne şirinleri çizebilir miyiz Can?
Seç.
Nasıl çizeceğiz şirinler?
Ama tane de var.
Bu kukuletalı şapka.
Şunu biraz bunu al.
Bunu bırakayım, bunu mu alayım?
Evet.
Dur şunu da çizelim. Nasıl çizeceğiz? Bir şirinler şapkası. Şirinler suratı kocaman.
Anne şuna bulut var. Aa, tersin çok büyük.
İşte annenin çizdiği şirinler bu kadar olur. <laughs> Komik değil mi Can?
Zaten
Değil mi? Komik mi? Komik mi değil mi? Bence komik.
Konik.
Bence komik. Sence de komikse tamam. Şimdi ooo Can, bulutların çok havalı. Vay canına arkadaşlar, Can bir bulut boyuyor, inanamazsınız. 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 Nasıl da güzel oldu bulutların Can. Can, yağmur da yağdıralım mı ondan?
Evet.
Şöyle yapalım. Yağmurlar yağ. Yağmurlar yağsın üstüme.
Hayır. Yağmura mu?
Şimşek üstüme. Güzel oldu mu?
Hayır. Mu olmaz. Bulutlar mavi oluyor.
Mavi oldu işte.
Mavi oluyordu.
Mavi oldu ya, ne oldu?
Evet, şimdi başka bir şirinleri boyayacağız ve sizlere veda ediyoruz. Başka bir aktiviteyle yine karşınızda olacağız. Aa, yazı yazın inekler kitabını okuyalım mı? Hadi getir.